Merhaba arkadaşlar, yeni bir Step Up videosu ile birlikteyiz. Şimdi uygulamamıza şimdi kutu açılışı yapacağız. Sonra merge yapalım arkadaşlar. Şurada bugünkü level 4 kutudan çıkan gemilerimiz var. Bu son bir haftadır bunların haricinde 3 tane level 2 sattım arkadaşlar. Şu anda bir tane daha level 2 satışta var. 6 tane gemim var. Diğer hesapta gemim var. Maşallah bereketli bir haftaydı. Bugün ayrıca tam sürme geçiş yaptık arkadaşlar. 1 Aralık, 2 Aralık ve 3 Aralık'ta o yüzden aktivitasyon kodu istemeyecek uygulama. Bugün Tokyo'da bir canlı yayın vardı. Lansman gerçekleşti. Zaten benim çok büyük bir beklentim yoktu. Biz çok fazla anlam yüklüyoruz böyle şeylere ama altı üstü arkadaşlar lansman oldu. Yani zaten uygulama aynı uygulamaydı. Sadece tam sürme geçiş yapacaktı. Tam sürme geçiş yaptı. Bir fight fee ve kal biraz düşüş yaşadı ama onun dışında zaten genel anlamıyla oyun stabil, güzel gidiyor arkadaşlar. Bakalım şimdi şöyle en yakın kutulardan level 3 kutumuzu açalım. Önce bir hızlandıralım. 1.8 kalımızı verelim. 2.6 iyi, güzel. Zarar yok. Kârdayız. Bakalım taş gelecek mi? Taş gelmedi arkadaşlar. Zaten bugün dedim ya level 4 kutu açmıştım. Yeterince taş geldi. 3 tane taş birden gelmişti. Şimdi mergemizi yapalım. Birleştir. Türkçe seçenek de geldi bu arada arkadaşlar. Zaten 2000 Mayıs ayında bir sözü vardı Türkçe'de çıkacak diye. Türkçe'de çıktı ama Türkçe çok oturmamış. Henüz bu yeni gelen güncelleme dün geldi. Tam oturmamış arkadaşlar. Türkçesi de çok oturmamış. Bir de puntolar falan çok büyük. Bazen birbirinin üstüne geliyor vesaire. Ama mutlaka düzenlenecektir. Yeni bir güncelleme gelecektir. Evet. Şöyle mor taşlarımızı, balans taşlarımızı verdik. Yandı. Bunu yaktık. Bakalım. Birleştir. Kırmızı yapalım. Kırmızıyı aldık. Şimdi bu yanan taşı da sarıyla birleştirelim gitsin arkadaşlar. Çok sıkıntı değil. Birleştir. Bunu da koyduk. Yine seviye 1. Yani zar ettik arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. <laughs> Bazen olur öyle. Evet. Onun dışında şöyle diğer hesaba geçelim. Diğer hesapta bakalım.
Evet. Diğer hesapta şöyle hızlandır. Açalım. Evet. Burada da 4 kal ve seviye 1 yeşil taş çok iyi. Güzel. Yani bazen zarar ediyoruz, bazen kar ediyoruz ama bir şekilde çıkıyoruz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet. Buradan da kar ettik. Şimdi tekrar şöyle çıkalım. Şimdi yürüyüş yapacağız arkadaşlar. Videoyu durdurayım. Yürüyüşümüzü de başlatalım. Stepn'da da yürüyeceğiz. Aynı zamanda şeyde de yürüyeceğiz. Step Up'ta da yürüyeceğiz. Yürüyüşümüzü de başlatalım. Çünkü bayağıdır video çekmemiştim. Hem taşlarımızı açtık, mergemizi yaptık, zarar da yaptık. Bazen zarar, bazen kar. Bu şekilde gidiyor zaten. Ben zaten ROI'm olmuştum. Böyle ufak tefek şeyler olacak. Evet arkadaşlar, yürüyüş yapmadan önce şu diğer hesapta da taşlarım vardı. Bundan da mergesini yapalım. İnşallah yeşil çıkar. Yoksa bu akşam çok güzel zarar edeceğiz. Yani bunu da sırf video çekmek için koyuyorum. Hiç sıkıntı değil arkadaşlar. Yürüyüş öncesi. Evet. Balansa taş aldık. Level 2, en azından level 2 aldık arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi iki hesapta da yürüyüşümü yapacağım. Kutumuzu açtık. Yürüyüşümüzü başlatmadan önce şöyle çıkalım. Önce step'ını yürüyorum arkadaşlar. Step'ını açayım. Yani step'ını yürüyorum derken ikisini aynı anda yürüyorum. Evet. Step'ında şöyle bir uncommon'um vardı. 4 hesabı 2'ye düşürdüm arkadaşlar. Yine 2 telefonla yürüyeceğim ama 2'ye düşürdüm. 2 defa yürümeyeceğim. Günde bir defa yürüyorum artık. 2 ayakkabı sattım. Uncommon'u buraya attım. 6 enerji. Evet, 6 enerji başlatıyorum step'ını. Diğer telefon da yine elimde telefon var. Onda da yine Uncommon'la yürüyüşümü başlattım arkadaşlar. Yani iki tane Uncommon'la yürüyorum. İkisi de 6 enerji. Şimdi buradan çıkacağım. Şöyle Step Up'a geliyorum. Step Up'ta da yürüyüşümüzü başlatalım. Diğer hesapta da aynı işlemi yapıyorum arkadaşlar. Step Up'tan yani iki tane Step Up, iki tane de Stepn yürüyorum. Stepn'dakiler Uncommon 6 enerji. Step Up'takiler zaten enerji sistemi farklı biliyorsunuz. Serve yapıp ayakkabıyı rafa kaldırıyorsunuz. Oradan da bir daha indirme şansınız yok. Alamıyorsunuz, satamıyorsunuz, yürüyemiyorsunuz. Sadece enerjisini kullanıyorsunuz. Tabi Step Up'ın sistemi Stepn'dan çok farklı. İşte taş taktınız, bir daha çıkartamıyorsunuz vesaire. Şöyle geriden tekrar bu tarafa gelelim. İlk enerjiyi aldım. Evet. İlk enerjim çıktı. 0.5 gidiyor biliyorsunuz, burada enerji sistemi de farklı. Diğer tarafta 1-1 atlarken burada 0.5, 1, 1.5 o şekilde gidiyor. Bakalım 2.66 aldık. Gelelim buraya. Genelde 1 dakika 20 saniyede vesaire geliyor burada enerjiler. Enerjim gelsin, durduralım. Evet. 0.35 geldi. 10 enerji yürüyeceğim. Bakalım 10 enerjide şu anda zaten 11 enerjim varmış. 10'lu yürüyeceğim. Bir tanesi kalacak yarına. Durduralım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. 10 enerji bitmek üzere. Biliyorsunuz bu hesabımda 21 enerji yürüyorum. Daha önce çekmiştim. Diğer enerji hesabımda da 15 enerji oldu ama henüz bonusum bitmedi orada. Orada da günde 20 tane enerji yürüyorum. Yani iki tane telefonda günlük 40 enerji yürüyorum arkadaşlar. Evet, 10 enerji bitti. Bakalım Latbox aldık. Arkadaşlar iOS gibi oldu ekranı gördüğünüz gibi. Dediğim gibi güncelleme geldi. Stabile geçtik bugün. Türkçe oldu. İşte puntolar biraz büyük sadece. Ekran, haritalar vesaire geldi. Yürüdüğünüzü paylaşabiliyorsunuz, konumuzu vesaire. Daha fazla diyelim. Level 3 kutu aldık arkadaşlar. Evet, diğer hesapta da 10 enerji olmak üzereyim. Onu da bitireceğim. Şöyle çıkalım. Evet, kutumuz geldi. Kutularımız gelmeye devam ediyor. Şöyle onar diyelim. Gördüğünüz gibi hep Türkçe. 0.54 kal verdik. Rank 900, rank 10 olmak üzereyiz. Şu anda 360 kaldı arkadaşlar ayakkabımızı yakarsak. Muhtemelen ben en az 15 ranka kadar gitmek niyetindeyim. Bugün yakan arkadaşlar oldu. Kaldı yüksekti çünkü 3 dolara yakındı arkadaşlar yaktı. Özcan arkadaşımız var, Özcan diye, Özcan Yaman. O 1100 küsür kal aldı arkadaşlar. Bir arkadaşımız 700 kala yakın kal aldı. İlk yakanlar onlardı. Yani insanlar kar yapıyor arkadaşlar. Yakıyor. Yeni ayakkabı alacaklar onlar. Yani yakmalarına bakmayın çünkü selvede ayakkabılar var, enerjileri var. Yani garanti alıyor kendisini, yakıyor. Diğer hesabımda da arkadaşlar 10 enerji oldu. Onu da durdurayım.
Siz göremiyorsunuz tabii. Kutumu aldım. Orada level 2 kutu aldık. Düşük aldık. O sıkıntı değil. 10 enerji yürüdük. Stepn'da yürümeye devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, dediğim gibi rank ne olursa olsun sizin emniyet sigortanız gibi. Kal zaten 2 doların altına kolay kolay düşmüyor. 1.90 1.80 oldu oluyor ama genelde 2 dolar civarı. Şöyle buradan çıkalım. Onarmıştık herhalde. Onardık. Bu ekran değişti. Eskiden ranka değil de alttaydı ranka bastığını gözüküyor. Şimdi rankın üzerine tıkladığınız zaman bu sayfa çıkıyor. Onun dışında Türkçe oldu zaten. Onu söylemiştim. Çok düzgün bir Türkçe değil ama bozuk bir Türkçe. Bunu da düzeltirler diye düşünüyorum. Şöyle gelelim. Gemlerimiz satışta zaten. Ayakkabımız bu. Gördüğünüz gibi Türkçe oldu. Puntolar biraz büyük ama şöyle yukarı aldığınız zaman rank vesaire hepsi gözüküyor. 79 enerji sonra rank 10 olacağız. Zaten Özcan arkadaşımız da rank 11'de yakmıştı. O balansa taşları taktı. Biliyorsunuz balansa taşı taktığınız zaman arkadaşlar daha fazla kal veriyor. Yaktığınız zaman burn. Güzel kal aldı o. Bakalım biz rank 11, 12'yi bir görelim. Eğer ki kal yükselirse 3-4 olursa biz de yakabiliriz. Ama benim hedefim en az rank 15'i görmek. Evet arkadaşlar, şimdi videomu durduracağım. Bundan bahsedeceğim yeni bir şey var mı? Yok, şu anda yok. Aklıma gelmedi ya da. Stepn'a geçelim. Arkadaşlar hiker ya da işte jogger olduğu için yüksek tempo birazdan yürüyorum. Kusura bakmayın. Nefes nefese kalabilirim. Yani walker gibi yavaş yürümüyorsunuz. Bir tık daha hızlı yürüyorsunuz. Dolayısıyla bir nefes nefese kalabiliyorum. Evet, Stepn'da devam ediyor. 2.6 yapmışım. 3.4 kalmış. Şimdi durduralım. Sonunda yine açacağız. Bakalım burada ne alacağız. 6 enerjide. Evet arkadaşlar, yürüyüşüm bitmek üzere ama çok birdenbire yağmur bastırdı. Az önce yoktu yağmur. Samsun'dayım arkadaşlar. Çıktığımda hava iyiydi ama şimdi yağmur bastırdı. Evet. Yürüyüşümüz bitti. 6 enerjiyi bitirdik. GST kazanmaya devam ediyorum arkadaşlar ben. GMT girmeyi tercih etmeyenlerdenim. Durduralım. Çünkü Rainbow'u saldılar. GMT kazancı diye bir şey kalmadı ortada. İyi ki de GST kalmışım yani çok çok da fark yok. Evet arkadaşlar. Durduralım. Bakalım. Kutumuza bakalım. İlginç. Maalesef yapacak bir şey yok. Böyle saçmalıyor bazen bu uygulamalar. Level 2 kutu verdi. Hiçbir işime yaramaz. Çok da önemli değil. Gemler düştüğü için zaten GST'ye yürüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Step up yürüdük. Stepn yürüdük. Şöyle müziği kapatalım. Sesim geliyor ama ben siz rahatsız oluyorum bu şekilde. Yağmur çok olduğu için ekran şey yapabilir. Arkadaşlar bu arada Ekranı ıslandı, ekranı kurutayım. Ondan sonra Primal'ı da göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada aynı Step Up gibi Primal'da Step Up ağında çıkacak. Step ağında sadece yürüyüş yok. Bu şöyle söyleyeyim, başka başka şeyleri yapacağız. Farklı atraksiyonlar olacak. Ben de şu anda ne olduğunu bilmiyorum ama yine Move to Earn ama sadece yürüyüş yok arkadaşlar. Başka şeyler de var. Belki de Kalo Indoor gibidir ama onun gibi değil muhtemelen. Çünkü dövüş vesaire de var. Farklı bir uygulama. Şurada arkadaşlar paylaşacağım şeyde de açıklamada da şurada gördüğünüz referans kodumla buna üye olup siz de aynı Step Up'ın FAT token'i gibi burada HT token kasabilirsiniz. İndirme linkini de vereceğim arkadaşlar. İndirme linkiyle birlikte bu kodu da vereceğim. Bakın ben şu anda 35 kişi referans kodumda gelmiş. Ekstra artı 8 HT token veriyor. Buna da kaydolun arkadaşlar. Bir kaybınız olmaz. Belki de yani hiç para yatırmadan kazanabilirsiniz. Çünkü FAT token'de de enerji, taş, belki de ayakkabı çıkacak. Bu da aynı şekilde arkadaşlar. Bunu da değerlendirin derim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarınızı bekliyorum. Kusura bakmayın. Hazırlıksız bir videoydu. Biraz girişi güzel oldu arkadaşlar. Görüşmek üzere.